Ay! Ya vurduydum adamı ya. Adam vurduydum ya. Gittim bakamadı. Alttan geliyor. Gel gel. Bir uç bir gel. Gel bir gel. Gel bir uç bir gel. Gel bir uç bir. Gel bir uç bir. Ne dedim be? Aferin lan, söz dinliyormuş bu. Dur Furman Bey. Ne güzel beni duymuş mu bir dakika. Kankam beni duydun mu sen? Selamünaleyküm.
Geri bile.
Mörpi. Mörpi gel bakayım mı Mörpi?
Efendim abi.
Gel bir gel. Gel gel.
Geldim abi.
Bakalım Mörpi şey kullanabiliyor mu? Vatoz kullanabiliyor mu? Gel. Gel Mörpi.
Harika kullanıyorum hem de abi.
Ha, harika harika dedi bak. Bakalım hadi sür bakayım.
En
Yürü Mörpü'mü yürü. Göster bana nasıl kullanıyorum bir göreyim bir.
önümüzde çat önümüzde.
Kıçını görmeyeyim, nasıl kullandığını göreyim.
Marked a location.
Kıçını gösterme bana. Bana kıçını gösterme Mörpi. Oğlum ne yapıyorsun oğlum? İçim dışıma çıktı oğlum.
I need consumables.
Bu ne ya bu öyle? Kafasına. İnşallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ne oluyor lan? Oğlum ne yapıyorsun? Ulan vallahi zorla öldürttürdü ya. Yeminle zorla öldürttürdü ya. Şu köşede.
Vatoza bindi.
Abi vatozumu aldı Ali. Ali vatozumu aldı abi.
Ali versene çocuğun motozunu.
Çatlak Ali vatozumuzu aldı abi.
Versene çocuğun motozunu.
Efendim abi.
Serseri şahinciler gibi değil böyle.
Efendim abi.
Cool, cool. Böyle küfür küfür kullan şunu. Tamam mı böyle? Adam gördüğümüzde ben senin gıçını görmeyeyim. Anlatabiliyor muyum güzel kardeşim?
Tamam.
Watch out!
Ama mesela şurada adam var ya, ben böyle gidiyorum genelde. Şöyle. Hani şöyle gidiyorum.
Tam işte o yan...
Bir de şey abi yüksek müsaadenle abi bir vatos çekebilir miyim? Ne olur ne olmaz. Şimdi iti var, uğursuzu var. Ne olur ne olmaz.
Ağzında ne var senin ağzında? Ağzında bir şey var değil mi bunun? Cümleten aleyküm selam. Baniler ne yapıyorsunuz siz?
Mesir macunu mesir.
Serseri baniler.
<laughs> Mesir macunu vardı abi.
Bak şu an gayet iyi. Güzel gidiyorum böyle otobüs. Şimdi hobudu hubudu yapıyor, benim içim dışıma çıkıyor. Etme onu, onu etme işte, onu etme. Onu etme.
<laughs> Bu taraftaydı abi.
Aa gördüm tepede. Allahu Ekber. Ah. Tepedeler, güzel git, güzel git, güzel git. Üstlerine değil, üstlerine değil. Açal. Oğlum açal la, açal la, açal la. Ya üstlerine gitme la. Allah'ım ya Rabbim, inatla üstüne gidiyor.
Abi nereye açalayım?
Ya üstlerine gitme la, üstlerine gitme.
Abi ne? Abi beni vurdu ya.
Tamam üstlerine niye gidiyorsun ya?
Abi
Ya üstlerine gitme. Üstlerine.
beni vurur.
Ya canlı yediğim üstlerine üstlerine niye gidiyorsun sen adamla ya?
Vurdum abi burada.
Allah Allah.
<laughs> Vurursun. Vurursun.
Al. Al o da oradan vuruyorlar adamları. La havle ve la kuvvet. Yemin olsun var ya bak bütün mermiler de boşa gitti ya.
Uzaktakilerini vuracak.
Durmuşsun abi.
Zorla öldürecek bak. Zorla öldürecek bizi ya.
Tam durayım burada. Tam durdum burada.
Vallahi zorla öldürecek bu çocuk bizi ya. Altımızda var. Dönmeyin.
O bir kuş, o bir vatoz, o bir Murphy, Murphy.
Çok hızlı geldim abi Georgopol'dan.
Kes.
Nasıl geldim ama çok hızlıyım değil mi abi?
Devam et, devam et, devam et, devam et. Bak Murphy deminkinin telafisini yapalım.
Oğlum çok bot var baba.
Tamam mı?
Abi ama bak bir şey diyebilir miyim? Bir açıklamama izin verir misin abi?
Ha.
Bir açıklamama. Can kulağıyla dinleyecek misin abi beni dört gözle?
Kardeşim BŞN'yi aldı mı ciddiye alamıyorum seni.
Abi bak.
Gıçından konuşuyormuş gibi oluyorum. Gıçından mı adam?
<laughs>
Aa!
Abi bak. Ve şimdi ne oldu biliyor musun abi? Ben Vatoz'u sürüyorum ya şimdi.
Hı.
Şu çatıda adam var ya. Sen diyorsun ki şu çatıda adam var ya bak burada.
Watch out!
Hı.
Sen diyorsun ki şuradan al değil mi açıyı?
Form up on me.
Senin derdin buradan almak açıyı değil mi?
Hı.
Head toward this point.
Bense onun yanına gidip döndürüyorum etrafta abi. Yakın temastan daha hani Doğukan'a öyle alışmış çünkü.
Oğlum sen blok musun sen?
Hani biraz daha hani şey.
Dibine gidip göt attırıyorsun vatozu. Bokunu yiyeyim.
Bak sağda sağımızda vurmaz vurmaz.
Bokunu yiyeyim, onlar bizi vurur.
Vallahi vurmaz.
Gitme, bokunu yiyeyim, vurur vallahi.
Vallahi vurmaz. Vallahi vurmaz. Yemin Kur'an vurmaz.
Oğlum bagiye nişan al.
Watch out!
Bagiye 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 hizala. Bagiye hizala. Allahu Ekber. Bagiye hizala. Bagiye bak ha böyle git sen. Dönme, dönderme kıçını. Tersine git sen, tersine ot. Allah belanı.
<laughs> Abi vurursun abi.
Oğlum var ya bak Allah bak.
Şöyle vurursun işte vurursan.
Ya dur bir dur.
Oy.
Düzgün Allah dönme gari.
Hadi lan vurdum.
Abi bırak kovalasın işte, rahat gelsin ya Allah Allah. Ya yemin olsun var ya bak Murphy.
Tamam abi koval. <laughs>
Al bak. Allah Allah bu.
Abi ne güzel sürüyorum bak.
Body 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 body.
Bak bu düz sürüyorum abi.
Devam et. Karbon geliyor, karbon geliyor, karbon geliyor. Devam et. Böyle git, böyle git. Hiç kıpraşma. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Bir daha. Şu kaldır kafayı.
Abi çatıda var önümüzdeki çatıda var.
Lan kafayı kaldır. Oğlum Allah belanı kafayı kaldır.
<laughs> Abi.
Bırak vatozu.
Lan ne oluyor?
Abi önümüzdeki çatıda vardı adam.
Vatozu bırak oğlum. Şuna git kardeş. Lanet gelsin ya. Binmeyeceğim senin arkana bir daha ya.
Abi vuracak mıyız? Bak sağımızdaki vatoza vurur musun abi bir tane?
Ya bırak vatozu oğlum. Şu bakiyi bul ya. Lanet gelsin ya. Yoruldum, Allah belamı versin yoruldum ya. İndir beni ya. Binmeyeceğim ya. Çok ciddi söylüyorum ya. Gördün mü diyor, oraya dürbün açıyorum. Vatozun götünü döndürüyor. Başka yere bakıyorsun kardeşim yani. Şimdi vicdan lazım chat ya.
Watch out!
Abi abi abi.
Lanet gelsin ya.
Ya. <laughs> Uy.
Okay.
Eray killemem bu çocuğu. Killemem bu çocuğu. Oğlum sıkma lan. Bak bak. Öyle git, hiç kıpraşma sen. Sen kıpraşma, ben halledeceğim.
82 tane adam var orada.
Oğlum karbonluk duruyor.
Hiç kıpraşmıyorum abi. Dümdüz sürüyorum şu an.
Aşağıya girdin.
Bayıldı bak.
Aşağıya girmemeliydin, tamam.
Ay body yedi. Tam biri bayıldı.
Köşen abi.
Bir daha hadi.
Abi durdun ama ya.
Şşt. Sakinsiniz. Sakinsiniz.
Uy.
Helalsin.
Etme. Lan kim?
Ama doğru söyle. Çok iyi sürüyorum çünkü.
Ya içinde gezdirirken bile hoşuma gitmiyor. Düşün yani. Hiç hoşlaş.
<laughs>
Kastı la kastı. Kaç kilo'm var.
Abi.
İki kaldı. Zayiat vermeyin ama.
Ben gidemem yukarıda.
Oynayın oraya.
Helalsin ya.
Oy. Süpersin abi.
Bak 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 bak.
Abi bir sen can basın var mı? Canıma bak bak lütfen canıma bekle.
Sen cam basıncaya kadar oğlum 50 sefer öleceğiz biz. Şu cam basma uyu. Ben bastım mı mesela? Bazen mantıklı hızlı oynaman gerekir aslan kardeşim benim ya.
Sen bir durursan vururuz. Sen bir abi. Abi sen ne yapıyorsun? Ha, psikopat mısın? Birazcık sal da bize vuralım. Kurban oldum. Bileşim var diyorum. KD'yi var ya yerle bir ettim.
Gitme gitme gitme.
<laughs>
Çok iyisin abi. Helalsin.
Birini baydım. Onu da baydım.
Watch out!
Lan ben bunu bizden zannettim ya. Aa, benim de probumla. Hakkınızı helal edin gençler. Merhaba.
Bravo.
Yusuf. Sana da merhaba.
Abi.
Bir dakika. 2. Mermi harcamayacağım. 3. Ah.
Ben sağdan açı alıyorum. Sen de tutarım.
Vuramıyorum lan.
Yok artık, çok iyisin.
Şu bire. Tamam.
Marked a location.
Çok iyisin abi. Tamam, onu vurduysan.
Hadi bak işte yahu. Güzel kardeşim. Neyi bekliyorsun ya?
Öbürünü çıkartacağım sana. Bekle. Bekle, çıkaracağım.
Yani.
Tamam, biri daha var herhalde.
Oy.
Var var. Bir dakika halledeceğim. Şimdi çok karıştı ortalık. Durun bir. Sakinleyelim. Tamam.
Açık veriyorum.
Oyna.
Onu mu vurdun?
Oyna oraya. Oraya oyna. Sağa oyna.
Canı yok. Birinin canı yok.
Alttan gelen var.
Son bir önümde.
Help!
Bak.
Marked a location.
Ay!
Help!
Nasıl kaçar?
Sonuncu evde.
Tamam, ben kaldırıyorum kendimi.
İki baygınımız var.
Gel geri.
O adam.
Hadise.
Thank you.
Hayır hayır.
Kalacağım. Hakkınızı helal et.
Bakma. Tamam.
Evet.
Ay! Düşmedi la.
Nasıl?